Artvinli T V ekranlarında Ana Haber Bülteni ile herkese iyi akşamlar dileriz. Türkiye İstatistik Kurumu her yıl olduğu gibi ülkemizin nüfus verilerini otuz bir Ocak'ta paylaştı.
Türkiye İstatistik Kurumu her yıl olduğu gibi Türkiye nüfus verilerini otuz bir Ocak'ta açıkladı. iki bin yirmi yılı Türkiye nüfusu seksen üç milyon altı yüz on dört bin üç yüz altmış kişiye ulaştı. TÜİK tarafından açıklanan il bazlı nüfus verileri Artvin için iki bin on dokuz yılı adrese dayalı nüfus verisi yüz yetmiş bin sekiz yüz yetmiş beş kişi iken iki bin yirmi yılında nüfus verisi bin üç yüz yetmiş dört kişi azalarak toplam yaşayan nüfus yüz altmış dokuz bin beş yüz bir kişi olarak açıklandı. TÜİK tarafından açıklanan il genel istatistik verilerinde Arhavi ve Hopa göç alan ilçelerimiz arasında yerini aldı. İl dışına yoğun genç iş göçü olması, Artvin'de yaşayan yaşlı nüfus sayısındaki artış istatistiksel verilerle açıklandı.
Yapılan basın açıklamasında Boğaziçi öğrencilerine yapılan muameleler anayasaya, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin ve Anayasa Mahkemesi'nin yerleşik içtihatlarına ve yasalara aykırıdır vurgusu yapıldı. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın otuz dördüncü maddesinde herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir şeklinde vücut bulan anayasal hakkın hukuki dayanak olmadan kısıtlanmasının ve akabinde kolluk tarafı yine herhangi yasal bir dayanak olmaksızın keyfi şekilde talimatlar verilip ardından gözaltına alma işlemlerinin yapılmasının demokratik hukuk devleti olgusunun işlediği ve yerleştiği ülkelerde asla yeri yoktur dendi. Sıradaki haberimiz ekmek fiyatları ile ilgili. Haberimizin detaylarını izliyoruz.
İl genelindeki bütün fırıncıların talebi üzerine ilçe ve il merkezlerinden katılan Esnaf Sanatkarlar Odası, Ticaret ve Sanayi Odası belediye temsilcilerinin katıldığı toplantı, Artvin Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği toplantı salonunda gerçekleşti. Toplantıya ayrıca Tarım İl Müdürlüğü temsilcisi ve Ticaret Müdürlüğü temsilcisi de katıldı. Halen yürürlükte olan iki yüz yetmiş gram düşürülmesi fikri benimsendi. Benimsenen bu kuralla iki yüz yirmi gram ekmek iki lira olarak tüketiciye sunulacak.
Bugün ekmek fiyatları için komisyonu il ve ilçelerde dahil tüm komisyonlar toplandı ve iki yüz yirmi gram ekmeğin iki liradan karar verildi. Komisyon kararı daha Türkçesi. Vatanımıza hayırlı olsun diyorum. Milletimize hayırlı olsun.
Artvin'de Haber Gazetesi'nin bir sürmanşetiyle devam ediyoruz. Toplumun temeline dinamit düştü. Deva Partisi İl Başkanı Hilmi Yazıcı, toplumun temeline şehvetli bir dinamit düştü dedi. Deva Partisi İl Başkanı Yazıcı, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Kabe-i Muazzama ile ilgili bir konu. Bu nedenle özenle ve dikkatle seçiyorum kelimeleri. yüzde doksan Müslüman olan bir toplum. Kültürel olarak yüzde doksan dokuz nokta dokuz Müslüman olan bir toplum. Evine ayakkabı ile girmiyorsa o kişi kültürel olarak Müslümandır, dedi. Gürcistan pandemi nedeniyle Türkiye'den uçak seferlerini iptal etmişti. Normalleşme süreciyle birlikte bir Şubat itibariyle İstanbul-Tiflis arası uçak seferleri tekrar başladı.
Komşumuz Gürcistan pandemi nedeniyle kısıtlamalarını yavaş yavaş kaldırmaya başladı. Gürcistan Ekonomi Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın açıklamalarına göre P C R testi ile Gürcistan'a girişler hanesine Türkiye'de eklendi. Bu bizim için oldukça önemli. Vatandaşlarımızın P C R testi yaptırdığında Gürcistan'a geçebilir. Eğer yetmiş iki saat aşmaz ise, süresinde geri döner ise bu süre yeterli olacak. Aksi takdirde yetmiş iki saatin üzerine bir P C R testi daha Gürcistan'da yaptıracak. Yine beraberinde uluslararası uçuşlara bir Şubat, on beş Şubat ve bir Mart olmak üzere aşamalı olarak başlandı ve başlanacak. Bu ne demek? İstanbul'dan Tiflis'e artık havayoluyla gidilebilecek. Batum, Tiflis havayolu gidişleri bir Mart itibariyle açılmış olacak. Gürcistan'da yine buna bağlı olarak on beş Şubat itibariyle tüm restoranlar, oteller, kafeler, tüm iş yerleri, pazar yerleri açılmış olacak. Yavaş yavaş Gürcistan'da ekonomiye dönüş, sosyal hayatı yeniden düzenleme çalışmaları hızlı bir şekilde devam etmekte. Hopa olarak, Karadeniz olarak bizleri yakından ilgilendiren bu durumun Gürcistan'da iş yapan vatandaşlarımızı, oradaki iş ilişkileri olan iş insanlarımızı yakından ilgilendiriyor. Bunun için bu bilgilendirmeyi yapma ihtiyacı duyduk. Umut ediyoruz ki Gürcistan'daki bu hızlı gelişmeyle birlikte burada da aynı uygulamalar hızlı bir şekilde küçük esnafımızı yakından ilgilendirmesi sebebiyle hayata geçirilir.
Başkan Kurdoğlu'ndan hayırlı olsun ziyareti. Arhavi Belediye Başkanı Vasfi Kurdoğlu, Halk Bankası Arhavi Şubesi'nde gerçekleşen görev değişimi nedeniyle banka şubesine ziyaret gerçekleştirildi. Artvin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, Atabarı Kayak Merkezi'nde Aile Sosyal Politikalar bünyesinde yaşayan çocuklar için bir etkinlik düzenledi.
Merhabalar, Artvin Gençlik Spor İl Müdürüyüm. İsmim Mustafa Demirkıran. Bugün Atabarı Kayak Merkezi'nde evlerinde uzun süre evlerinde kalan çocuklarımız evlerde bunaldıkları için Milli Eğitim Bakanlığımızın göndermiş olduğu kızaklarla çocuklarımıza bugün bir etkinlik yaptık. Çocuklarımız hem eğlendi hem de uzun süre evde kalmışlardı. Bunu stresten atmış oldular. Atabarı Kayak Merkezimiz bir Şubat'tan itibaren faaliyetlerine başlamış olup hafta içi faaliyetlerine başlamış olduk. Hem vatandaşlarımızın hem de sporcularımızın hizmetine sunulmuştur. Haftanın beş günü çocuklarımız, sporcularımız kayak merkezine getirerek, kendi araçlarımıza getirerek çocuklarımıza eğitim veriyoruz. Yete-, işlerine yetenekli olan çocuklarımızı yetiştirip uluslararası arenada ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeleri için bakanlığımızın ve valimizin, valiliğimizin imkanları doğrultusunda hocalarımızın eşliğinde sporcu yetiştireceğiz. Ülkemizi en iyi temsil etmek için. İşte gördüğünüz üzere bakanlığımız bu tesisi yapmış, bizlere, Artvin halkına, insanlarımıza sunmuş. Biz de en iyi şekilde bu tesislerimizi gençlerimizle, sporcularımızla doldurarak uluslararası platformunda Türk bayrağını en üst düzeye taşıyacak sporcular yetiştirmeye amaç edinmişiz. Bu doğrultuda çalışıyoruz. Yine vatandaşlarımız pandemi kurallarına uyarak, maske, mesafe, temizlik kurallarına uyarak vatandaşlarımıza da hizmet sunuyoruz. Bu süreç içerisinde hafta içi tesislerimiz açık, hafta sonunda sokağa çıkma kısıtlamaları bittikten sonra yine tesisimiz vatandaşlarımızın hizmetine devam edecektir. bir Şubat itibariyle tesisimiz hem vatandaşlarımızın hem sporcularımızın hizmetindedir. Gönül rahatlığıyla tesisimiz bakımları, onarımları, her türlü bakımları yapılmış, hizmete sunulmuştur. Ben teşekkür ediyorum.
Ülkemizdeki on yedi milyon öğrencimizin Ziya öğretmeni, Ziya amcası, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'un şöyle bir dileği vardı. Salgın bitsin, kışın kar yağdığında illere gidip sevgili öğrencilerimizle kızak kayacağız diye. Evet, maalesef okulları açamadık ama bu kış gününde Sayın Bakanımız seksen bir ile kızaklar yaptırarak öğrencilerimize gönderdi.
Okullarımız açık olmadığı için de biz bu, bugün Artvin Sosyal Hizmet İl Müdürlüğü'ne bağlı kurumlarda kalan sevgili yavrularımızla burada bu etkinliği yapıyoruz. Genya Dağı'nda, Artvin'de bin üç yüz metre uzunluğundaki bu eşsiz doğadaki bu güzel pistte bin sekiz yüz elli metre rakımda eşsiz doğasıyla Artvin'imizin güzel tesisinde çocuklarımızla eğleniyoruz, kızak kayıyoruz. İnşallah diyoruz en kısa zamanda okullarımızı açacağız. Okullarda öğrencilerimizle de bu tür etkinlikleri yapacağız.
Çolak, kayak merkezinde kayak kayıyorum. Valiliğe ve belediyeye teşekkür ediyoruz kayak merkezimizi açtığı için.
Peki nasıl kayak yaptın?
Ya kayak nasıl?
Güzel mi yani heyecan?
Kayak heyecanlı, güzel. Eğleniyoruz. Kardeşim de burada. Oyun oynuyoruz. Kar çok yağıyor. Güzel oldu o durum. Kayıyoruz.
Kocatepe'den ziyaret. Adalet Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı Genel Müdürü Sayın Mehmet Kocatepe, Artvin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Adalet Teşkilatı'nı Güçlendirme Vakfı Genel Müdürü Sayın Mehmet Kocatepe, Artvin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nü ziyaret etti. Geçmiş zamanda Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü Genel Müdür Yardımcılığı görevini yürüten Kocatepe, Artvin'de devam eden spor faaliyetleri hakkında İl Müdürümüz Mustafa Demirkıran'la istişarede bulundular. Kamuoyunu çok meşgul eden bir haberle devam ediyoruz. Karadeniz'de bazı bölgelerde uygulanan kısmi hamsi avı yasağı yedi Şubat saat sıfır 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 birden itibaren sona erecek.
Hamsi yine e, geliyor arada bir.
Evet.
Yani inşallah kalkar. E,
Fiyatı kaç lira oldu? otuz liraya çıkmış en otuz lira.
şu anda otuz lira kilosu hamsinin. Evet.
Düşme yani yasaklar kalkınca olacak mı? Düşecek.
Yok, biraz hiç sanmıyorum yani kalkacağını, yani aynı şekilde devam eder.
Evet, fiyatlar şimdi hangi çeşit balıklarınız var?
Ee, mesela hamsimiz var, e, istavrit, mezgit, işte e, çupra var, levrek var, kefal var.
Evet. Evet. Evet.
Ya değişiyor. Mesela somon balığı, alabalık,
Somon balığı çiftlikten mi üretiliyor?
çiftlikten e, üretim balığı.
Artvin'deki çiftliklerden mi üretiliyor?
E, Deriner Barajı'ndan gelen Borçka e, Deriner Barajı'ndan e, çiftlik balığı.
Evet.
Evet.
Oradan. Şimdi en çok hangi balığa talep var?
Şimdi şöyle şey diyeyim, e, mezgit, e, hamsi, e, istavrit, işte sargan.
Evet.
Yani e, somon da e, bu sene biraz daha daha şey oldu.
Anladım. Talep olmaya başladı.
O şekilde, evet, aynen öyle, evet.
Evet, balık kültürünün olmadığı bir ilde şimdi iki tane balık işletmecisi var. Bundan yakınıyorlar genellikle.
Şu anda e, balık kültürünü Artvin'e yani yeni yeni alıştırdık yani indirirken biraz daha biraz daha şey var yani.
Evet.
Öncelerden yoktu.
Genellikle balık olunca biz il dışından getiriyorduk, ilçelerden.
Yani evet, doğru, aynen işinden geliyor. Borçka e, barajındaki ölen somon balığımızın e, bu sene işte diyorum ama he tercih ediyor yani etmek.
Evet, Artvinliler tercih ediyor mu? Evet.
Yani onlardan şey var.
Dondurulmuş değil, taze burada da.
Taze, günlük taze bile her gün taze geliyor. Hani o şekilde.
Esnaf ziyaretleri devam ediyor. Arhavi Belediye Başkanı Vasfi Kurdoğlu'nun sıklıkla gerçekleştirdiği esnaf ziyaretlerine devam ediyor. Özellikle salgın döneminde karşı karşıya kalınan zorluklar ve ilçe esnafının genel sorunları dinlendi. Karşılıklı görüş alışverişlerinde bulunulan ziyaretlerde ilçe ekonomisi için önem arz eden esnaflarımızın desteklenmesi gerektiği vurgulandı. Artvin Taksi Durağı esnaflarından Ali Altuntaş, ticari taksisini Artvin Taksi Durağı esnaflarından Ali Altuntaş, ticari taksisiyle birlikte gazi ve şehit ailelerine ücretsiz ulaşım hizmeti sağlıyor.
Şehit ve gazi ailelerine ücretsizdir diye e, iç, kendi şeyimden, içimden gelerek kalp, kalpten bunu yapmak istedim ve e, üç dört kez denk geldim.
Evet.
Şehir içi üç kez, bir de Borçka'ya götürdüm bir kez de. E, yani sonsuza dek bunu yürüttüğüm sürece bu şekilde yapmayı düşünüyorum.
Öncelikle ben sizi kutluyorum. Gazi ve şehit yakınlarına böyle hassasiyet duyduğunuz için ve Artvin insanı olduğunuz için. Nereden aklınıza geldi?
Ya ben zaten bir senelik bir e, taksicilik mağazam var ve böyle gördüğüm şeylerde duygulanıyordum ben de.
Evet.
Bunu ben yaparsam ben de aynı şekilde uygulayacağım diye düşünüyordum. Aynı şekilde kendim e, yapmak istedim. Yapmaya da devam edeceğim.
Evet, hiçbir karşılık beklemeden ücretsiz hizmet veriyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle ücretsiz.
Gerçekten çok müthiş, müthiş bir şey.
Yani sadece sadece bu şehit ve gazilerine değil, bilsem ki e, ücreti yok, fakir, engelli herhangi bir şekilde zaten almadığım kişiler çok oldu.
Engelli ol.
Yine de devam ediyorum aynı şekilde.
Evet, gerçekten.
Almak istedim.
Artvin'de böyle bir iki tane taksi plakası var. Sizin plakanız ne? Okuyun bari.
sıfır sekizde sıfır sıfır on altı.
Evet, değerli izleyicilerimiz, sıfır sıfır T sıfır sıfır on altı plakaya binen gazi ve şehit yakınları hiçbir ücret alınmayacağını. Şimdi bu durakta bir taksi daha varmış bu şekilde hizmet gören.
Evet, e, bir de on üç numara arkadaşımız var.
Evet. Şimdi bu bunu siz şey yaptınız, başkanınız var taksi durağının tabii ki. Bir yönetim buna nasıl baktı?
Yönetim de memnuniyetle bakıyor. Yani keşke birkaç kişi daha aynı şekilde veya herkes aynı duygularda olsa seviniriz gerçekten.
Evet, gerçekten ben de e, hislendim. Çünkü bir Şubat'ta bizim amcaoğlumuzun şehit olmuştu. Görmeç'te doksan ikide. Habertürk'te vardı anneye son mektup. Biz de hislenmiştik. Özel program yaptık. Kaç zamandır bu yazı dikkatimi çekiyor. Özellikle Artvin'de e, taksi durağında böyle bir şeyin olması benim için gurur meselesi. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Durağımızda aktif olan yirmi dokuz tane taksimiz var.
Evet, durağınızda iki tane önemli bir taksi plakası var. Ben o konuda özellikle hassasiyet göstermek istiyorum. Ee, Gazi ve şehit yakınlarına ücretsiz araç tahsis etmiş şoför arkadaşlarımız.
Evet, doğrudur. Ee, kendisi zaten amcamdır.
Evet.
Ee, böyle e, düşünmesi güzel. Yani biz e, bunu tüm taksici arkadaşlarımıza da e, yapmayı düşünüyoruz ileri, ilerleyen zamanlarda.
Evet.
Şu anda bunlar bir başlangıç yapmış. Biz de e, bunun devamını getirmeyi düşünüyoruz.
Son bir yıldır değil mi bu?
Evet, bir, bir yıl oldu.
Evet.
Heh.
Artvin'de işte gazilerimiz çok az.
A-
Vallahi az, keşke denk gelseler de
Yani özellikle Kore gazimiz Ahmet amcamız var.
Evet. Ya
Ona
bana denk gelse ben her yere götürürüm.
ya şimdi iki taksi yapmış ama e, ileriye doğru olmayacak anlamına gelmez. Diğer taksici arkadaşlarımız da e, buna el atacağına inanıyorum.
Evet.
en hassas bir şey şu anda, değil mi?
Evet.
Şehitlik mertebesine erişmiş, gazi unvanını almış insanların topluma bir bedel ödemişler.
Evet.
Bunlar da toplum olarak da biz de onlara güzel jestler yapmamız.
Tabii şu anda yani e, duruyorsak, hayattaysak yani bunlara borçluyuz. E, sonuçta az bir şey yapmamışlar.
Evet. Vatanımızı korumuşlar yani.
Ha, vatanımızı korumuşlar. E, böyle düşünmüşler. Biz de devamını getireceğiz.
Artvinli T V Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Herkese sağlıklı, mutlu bir hafta sonu dileriz. İyi akşamlar.